Gün ortasından herkese merhaba. Milyonlarca emekçinin beklediği asgari ücret on yedi bin iki T L olarak açıklanmıştı ve bu asgari ücretin rakamını tutturan tek kişi ise Cem Küçük olmuştu. Cem Küçük en düşük emekli maaşları ve memur maaşlarına ilişkin de yeni rakamlar verdi. E, Cem Küçük'ün tahminine göre en düşük memur maaşı otuz bir bin T L olacak. En düşük öğretmen maaşı otuz dokuz bin T L olacak. Polis maaşı ise kırk üç bin T L olacak. Daha fazla olsun, haklarıdır. En düşük memur maaşı otuz bir bin T L olacak. Özellikle medya sektöründe en az bu zam kadar zam yapılmalı ve kimse mağdur olmamalı diyor Cem Küçük ve sözlerini emekli maaşlarıyla ilgili sürdürüyor. Bilgi aldığını paylaşıyor Cem Küçük. En düşük emekli maaşı on bir bin beş yüz ila on iki bin T L olacağını düşünüyorum diyor. Emekliye yüzde ellinin üzerinde zam yapılabilir. Prim günündeki adaletsizlik de giderilecek diyor. Yine emekliye, e, asgari ücretin altında bile bir rakam reva görülüyor. Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz? Asgari ücreti yeterli buldunuz mu? En düşük emekli maaşlarına ilişkin konuşulan rakamlara, e, itibar gösteriyor musunuz? Doğru buluyor musunuz? Bu rakamlar aslında hiç konuşulmamalı. En az iki katını konuşmalıyız diyor musunuz? Evet, gerçekten bunu söylüyorum. Şimdilik burada noktalıyorum. Lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.